Ben hayatımdaki bütün yatırımları enflasyon kesin garanti diye yaparım. Çünkü enflasyon hiçbir zaman bitemez. Neden bitemez? Devletlerin aldığı gizli vergidir. Kasıtlıdır, bilinçlidir, niyetlidir. Bir de hiç devleti suçlamazlar. Herkes birbirini suçlar. O olsun işte. Bodrum'dakilerden kimse gitmiyor. Esnafta yani o galericiler arabaları bize vermediler. O olsun. Halbuki o halciler öyle yaptı. O müteahhitler ev yapamıyormuş. O olsun. Tamam mı? O işte arkadaşlar her seferinde değiniyorum. Bütün bu olayların sebebi para basıp dağıtanlar, tamam mı? Paralarınızın değerini yerin dibine soktular. Diğer insanlar da galericisinden, şeycisinden, Bodrum'daki turizmcisinden. Ha bakın şunu söyleyeyim, Yunanistan'a o yüzden kaçmıyorlar. Dolar çok değersiz. Sadece orada değil sorun. Bütün tekstilciler de kaçıyor Mısır'a. 160 dolar orada maaş var, tamam mı? Diyor, niye burada gelip 500 dolar vereyim? Sizin beğenmediğiniz maaş Mısır'da asgari ücretin 3 katı. Ha. Oraya kaçıyorlar diyor. Orada diyor bunun üçte birini adam çalıştırırım diyor. Bulayım yeter ki diyor. Turist, yerli turist gelen turistin 3 katına çıktı. Kaçan kaçana. Hani vize verseler ülke boşalacak, adam kalmayacak. Yurt dışı çok daha ucuz çünkü. Yurt içinde kalmanın hiçbir alemi kalmadı. Niye? Kur düşüklüğünden.